Abi bu ülkenin en büyük sorunlarından biri kadındır. Nasıl anlatayım? Gündemde olduğu için Rojin'den örnek vermek zorundayım. Kadınlar ölüyor abi. Kadın cinayetleri çok büyük bir sorundur. Peki bu sorunların çözümü yok mudur diye soracak olursanız bence bunun da bir çözümü vardır. Hani her şeyin çözümü var. Bunu mu bulamayacağız? Diyeceksin ki sen ne boka yarıyorsun evladım. Abi benim kafamda çok güzel bir fikir var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bunu hayata geçirmeyi düşünüyorum. Umarım başarılı olurumdur. Abi bu çağda herkesin elinde illaki bir akıllı telefon vardır. Doğru mudur hocam? Doğrudur. Peki telefonun özellikleri nedir? <laughs> Ses açma, kapama veya güç tuşu değil mi? Şimdi diyeceksin ki kardeşim bunlar ne işe yarayacak? Bunlar çok güzel bir şey yarayacak güzel kardeşim benim. Baba şimdi o tuş atamaları bu işe yarayacak. <clears throat> Bir kadın kendini güvende hissetmediği anda hop kendine göre tuş ataması yapacak. Ve bu tuş atamasıyla diğer kullanıcılara, yani çevresindeki 5 kilometre etrafındaki diğer kullanıcılara teker teker sinyal gidecek. Nasıl bir sinyal? Tehlikedeyim. Hani biri beni takip ediyor vesaire falan. Bu sinyaller peki hani ne işe yarayacak diye soracak olursanız abi iki şeye yarayacak. Ya zanlı kaçacak ya da bizimkiler etkisiz hale getirecek. Yani diğer kullanıcılar. Bak kadın mutlu oluyor burada. Bak burada üzgün. Yani tamam, anlatımda sorun yaşayabilirim. Bu gayet normal bir şey çünkü ilk defa yapıyorum acı ben bunu. Bunun için yoruma kötü şeyler yazanların hepsini